İstanbul Anadolu yakasının kalbi Maltepe'de metro, alışveriş merkezleri, Marmaray, havalimanı gibi hayatınızda büyük yeri olan birçok noktaya dakikalar içinde ulaşabileceğiniz bir yerde yaşamaya ne dersiniz? O halde sizi Altınvadi Konakları'yla tanışmaya davet ediyoruz. Size ve çocuklarınıza ayrılmış yemyeşil bir çevrede özel peyzaj düzenlemeleri, çok keyifli sosyal alanlarıyla 1+1'den 4+1 dublekse kadar alternatifli daire seçenekleri BM Star Yapı güvencesiyle sizleri bekliyor.
Burası çok farklı. Bahçeli.
Mis gibi.
Keyifli. Biz bize.
Süper vallahi.
Altınvadi Konakları'yla tanışmanın, hayatınızda yeni bir başlangıç yapmanın tam zamanı.
Burası çok farklı.
Burası çok farklı.
Burası çok farklı.
Belki de bir dahası olmayacak bu eşsiz daireler için sizleri satış ofisimize bekliyoruz.